Merhabalar, ben diş hekimi Fatih Günyüzlü. Uzun yıllardır Özel Pendik Şifa Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün sizlere lamine protezler hakkında bilgiler vereceğim. Lamine protez, dişlerin sadece ön yüzeylerine uygulanan, gerek kesimli yani preparasyon yapılarak, gerek de kesim yapılmadan non-prepless dediğimiz özellikle son zamanlarda uygulanan estetik protez işlemleridir. Bu konuya açık ve net bir cevap vermek istiyorum. Ne yazık ki lamine protezler her hastaya uygulanamıyor. Çünkü lamine protezleri yapmamız için hastamızın kronlarında yani dişlerinin ağızda görülen kısımlarında çok yüksek harabiyet olmaması gerekiyor. Ya da hastalarımızda diş kayıplarının olmaması gerekiyor. Ama ne yazık ki hastalar çoğu kez bize başvurduğunda bunlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla birçok ağza lamine protez yapmakta zorlanıyoruz. Lamine uygulamaları hasta veya hekim açısından tabii farklı durum şekilde ilgileniyor. Bir kere işlemleri normal protezden çok farklı. Hekim dişin ön yüzeyinden preparasyon yani kesim yaparken çok daha dikkat etmek zorunda. Çünkü gelen lamineler çok ince yapılıdır. Bu ince yapılı yüzeylere gerekli yapıştırmalar, gerekli uygulamalar yapıldıktan sonra hastaya uygulanır. Hekim açısından ziyade hasta açısından değerlendirdiğimizde de hasta hem önce hem sonra lamine işlemi yapılırken de diş eti sağlığına çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü diş etindeki bu sınır, lamine ile olan sınır, laminenin uzun dönem başarısını arttırıyor. Hastalarımızın lamineyi zaten tercih etmelerindeki en büyük nedenlerinden bir tanesi kullanım kolaylığı ve konfor. Neden? Lamineler yapıldığında, sonuçlandığında doğal dişe en benzer yapıyla uygulanıyor. Yani dişlerin her birine tek tek yapılıyor. Dişlerin doğal boşlukları korunuyor. Olabildiğince doğal sınırlar içinde yapıldığı için hasta konforu açısından çok iyi. Ama uzun dönem başarısı elbette ki hastalarımızın elinde. Ne kadar dişlerine iyi bakarlarsa, diş fırçalama sıklıklarına o kadar iyi dikkat ederlerse sonuç o kadar onlar açısından uzun dönemde başarılı oluyor.
Lamine dişlerin ortalama ömürleri 10-15 sene olarak görülüyor. Lamine protezlerin ömrünü uzatmak için yapmamız gereken şeyler çok basit. Normal dişlere bakarken nasıl yapmamız, dikkat etmemiz gerekiyorsa günde 2 kere dişlerimizi fırçalamak gibi, lamine protezlere bakarken de aynı şekilde dişlerimize iyi bakıp günde 2 kere dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Ben diş hekimi Fatih Günyüzlü. Bu videomuzda size lamine protezler hakkında bilgiler verdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.